Evet arkadaşlar, şu anda bir helikopter geldi. Oralara su atıyor ama bu helikopter bakın burada kalsın. Bir su atıp gitmesin. Rica ediyorum bak. Helikopter bak burada da biri havadan takip ediyor artık, içinde kim varsa bakıyor nereler yanıyor diye. Şuralara bakın bak, buralara bir tane demin geldi. Helikopter, yangın söndürme helikopteri suyu bıraktı. Ama bak gündüz de yaptı. Bir kere yapıp gidiyor. Hayır, gitmesin. Gel kardeşim, buradan suyunu al, devam et. Bak, bak bu tepedeki arkadaşlar bunu yönlendiriyormuş. Buradaki abiler öyle diyor. Bilmiyorum ben tabii süreci ama rica ediyorum bak. Buradan suyu alacak. Heh. O mu alıyor mu oradan su? Ha bak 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 bak. Buradan suyu alacak arkadaş şimdi, aferin. Bravo. Böyle devam. Buralara, bu helikoptere sesimizi duydunuz, geldiniz. Bunu devam ettirmeniz lazım. En az 10 tur 15 tur oralara su atması lazım. Her yeri rica ediyoruz. Rica ediyoruz, teşekkür ediyoruz, minnettar oluyoruz. Zor durumda burada herkes. Rica ediyorum, buradaki insanlar için konuşuyorum. Sabahtan beri buradayız. Rica ediyorum bu devam etsin. Suyu alsın ve devam etsin. Yetkililere sesleniyorum. Bir tur olmaz. 3-5 tur, 10 tur ne kadarsa bir saat kalsın burada, rica ediyorum. Burayı kontrol altına almazsanız bütün buralar yanacak. Bak bu arkada gördüğünüz her yer yanacak arkadaşlar. Burada insanlar hep evsiz kalacak. Bu arkadaşlar, benim evimin buralarla alakası yok. Bak bu insanların evleri yanacak. Ben söylüyorum. Buradayım bak şu an. Bak evler yanacak hepsi. Rica ediyorum. Güzel bir helikopter geldi. Bir kere su attı. Bakın canlı yayın yakalamaya çalıştım. Oradan bak alıyor suyu şimdi. Bak şuradan su alıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum, gösterebiliyor muyum? Şuralardan bir yerden su alıyor. Şuradan. Evet. Evet, müdahale geldi. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Devam etmesi lazım. Sakın kesilmesin. Buradan yetkililere rica ediyorum. Burayı söndürene kadar, soğutana kadar bu mücadele devam etsin. Sağ olun, geldi helikopter. Lütfen buraya devam. Rica ediyorum. Herkesten rica ediyorum. Bütün yetkililerden rica ediyorum. Biliyorum çok çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Ama buraya müdahaleyi sakın eksik bırakmayın. Rica ediyorum. Bakın suyunu alıyor. 2 sefer, 3 sefer, 5 sefer. Kaç seferse buraya yapması lazım. Bu ateş sönmesi lazım. Buraların hepsi yanacak. Bu insanların hepsi evsiz kalacak. Rica ediyorum sizden. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bu yayınları yapmaya devam edeceğim. Yapabildiğim kadar. Umarım kimsenin kalbini kırmıyorumdur. Umarım kimsenin işine taş koymuyorumdur. Umarım kimsenin gönlünü mutsuz etmiyorumdur ama buradaki yangın için çabalıyorum. O yüzden de rica ediyorum herkesten, bu helikopter devam etsin burada. Bakın kalktı, tekrar kalktı. Suyunu aldı. Ben demiştim deniz burası yakın, çok yakın. Buradan kalkacak şimdi. Suyunu oraya bırakacak inşallah. Ben size şimdi göstereceğim onu da.
Evet. Burada da bir gözlem helikopteri uçuyor tepede. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ama evet. Durum bu. Durum kötü. Durum kötü. Evet. Evet bakın şimdi. Şimdi bakın. Evet, helikopter tam tepemden geçiyor şu anda. Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bakın söylüyorum, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bu helikopterler oraya 1 saat 2 saat bir şey atması lazım. Su atması lazım. Duydunuz sesimizi, teşekkür ederiz. Müdahale geldi buraya. Hızlı şekilde buranın sönmesi lazım. Burası çok garip şekilde yanıyor arkadaşlar. Bakın çam ormanı çok garip bir orman cinsi. Birçok profesör okudum, dinledim dün akşamdan beri. Terebentin denen bir şey yayıyormuş ağacın kendi bünyesi. Aynı zamanda da kozalaklar bir el bombası gibi 200 metre 300 metre öteye fırlayabiliyor yanarak. O yüzden mücadelesi de çok zor bir yangın. Biliyorum, kabul ediyorum. Devlet yetkililerinin elinden gelene ardına koymadığını da düşünüyorum. Konuşuyorum, bana da öyle söylüyorlar. İnanmak da istiyorum. Helikopter de geldi. Burayı lütfen söndürsün ve bir tur iki tur değil, rica ediyorum. Buraya 10-15 tur devam etmesi lazım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Buradaki yangınla ilgili ben size bilgi vereceğim. Bak boşalttı suyunu. Boşalttı suyunu arkadaş. Burada görüyorsunuz. Şimdi bir tur daha alacak inşallah. Burası en az ya görüyorsunuz ya suyu boşaltma dakikası yayında iki kere boşaltıldı. Yani 1,5 ton su. Bakın gidiyor tepede. O kadar az bir su ki aslında boşaltılması çok az bir su. Yani soğutmaya yarar ve defalarca yaptım mı bir anlamı var. Defalarca yaptım mı bir anlamı var. Evet. Başka yerlerde yanıyor. Evet. Oralara da müdahale lazım. Evet. Daha büyük çaplı yangınlar da var başka yerlerde. Evet, burası da çok büyük ama. Bakın söyleyeyim. Burası da çok büyük. Ve müdahale çok yerinde geldi. Bakın gene bir gözlem helikopteri uçuyor. Teşekkür ediyoruz. Yetkililere teşekkür ediyoruz. Sesimizi duyup buraya gelenlere teşekkür ediyoruz. İnşallah bu şekilde devam edecek. Tekrar iniyor oraya. Tekrar suyunu alıyor. Bakın üçüncü defaya kalkıyor. İşte bunun yapılması lazımdı. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İnşallah devam. Ben size bildireceğim. Bildirebildiğim kadar. Ya gazeteci de değilim, bir şey de değilim. Anladın mı? Yani oradan bir şey konuşuyorum ben. Belki hatalı da konuşuyorum, bilmiyorum ama ya elimden geleni yapıyorum işte. Hakkınızı helal edin.
Evet. Kusura bakmayın. Maskeyle yapacağım yayını. Görüyorsunuz. O size yandığını gösterdiğim yol burası. Helikopterler müdahale etti ve bakın bu kadar yanarak burası anca bu kadar. Biraz da şöyle gideyim. Bu kadar yanarak şu anda ben size son halini gösteriyorum. Siz karar verin. Ne yapılması gerektiğini de siz biliyorsunuz. Siz karar verin. Bakın. Kusura bakmayın, biraz dumanlı buralar. Şöyle gölgeye bir yere geçeyim. Evet. Şimdi daha net göreceksiniz. Bakın o yol, size gösterdiğim yol, alevlerin olduğu yol. Ve burası şu anda böyle. Bakın. Bakın böyle. Bu aşağıdan dün burada yayın yaparken bu aşağıdan gelecek. Buralar yanacak önce. Daha sonra yolu atlayacak ve buraya geçecek diye anlattım. Ve durum bu. Oldu. Aynı öyle oldu. Aşağıdan geldi. Buralar yandı. Bakın her yer yandı. Hani olayın boyutunu net şekilde umarım görebiliyorsunuzdur. Burası durum şu durumda, aynen bu durumda. Bakın şimdi ben size demin çektiğim yolu da göstereceğim. Şuradan. İşte bakın. Bu benim demin çektiğim alevlerin olduğu yol. Burada ekipler var. Jandarma arkadaşlar var. Müdahale ediyorlar. Ama bu yol alev alevdi. Helikopter rica ettik yetkililerden. Buralar gelindi ve bakın ıslatıldı herhalde. Ve söndürüldü. Burası söndürüldü. Şu anda bu şekilde. Ama tütüyor. Gördüğünüz gibi her yer tütüyor. Bizim halk kendi isteğiyle yangına müdahale etmeye çalışıyor burada. Ama tabii ki burada görev yapan jandarma personeli de onların güvenliği için buraya yolu kapadıkları için sadece bir iş makinesi gidiyor. Görevlerini yapıyorlar. Halkın güvenliğini korumaya çalışıyorlar. O yüzden müdahale etmek isteyen vatandaşları da geçirmiyorlar. Onlar da burada görevlerini yapıyorlar. İşte burası. Helikopter rica ettik. Burası yanacak, çok kötü yanacak, ilerleyecek dedik. Bakın helikopter geldi. Müdahalesini yaptı. 3 tane helikopter geldi buraya, suyunu bıraktı. Ve bakın şu anda durdu.
Şu anda durdu. Görüyorsunuz da gözünüzde. Bakın durdu yangın. Şu anda tütüyor. Buraya yapılması gereken şey, bakın ne ormancıyım ne başka bir şeyim. Aklı kafası çalışan bir insan olarak yapılması gereken şey. Şimdi buraya bir itfaiye ekipleri, yerden insan gücüyle itfaiye ekipleri, arazözler gelmesi lazım ve buraları soğutması lazım. Buraların soğuması lazım. Bakın tütüyor. Her yer tütüyor. Güzelim çam ormanları bu şekilde. Vatandaşlar kendi halinde. Bunlar, bu aslanlar hep müdahale ediyor buralara bak. Bu aslanlar hep müdahaleye gidiyor. İnsanlar motorlarıyla müdahale ediyorlar. Şimdi buraya itfaiye gelmesi lazım. Çok mu istiyorum, çok mu fazla şey söylüyorum bilmiyorum ama itfaiyenin tam zamanı. Buraya itfaiye gelmesi lazım, soğutma yapılması lazım, orman ekiplerinin gelmesi lazım. Şimdi bakın sabahleyin bu ileride bundan çok daha ufak şekilde tütüyordu. Çok daha ufak şekilde tütüyordu. Şu anda bu tütme eğer böyle kendi haline bırakılırsa burada resmen bir fön makinesinden rüzgar esiyormuş gibi bir hava var. Bu tütme böyle kendi haline bırakılırsa maalesef yeniden alev alır. O yüzden rica ediyorum buraya soğutma ekiplerinin gelmesini. Helikopterler geldi, görevini yaptı ama soğutma ekiplerinin gelip buraları soğutması lazım. Olabildiğince burada bu işi sonlandırmak lazım. Bakın ortam bu. Ortam bu. Peki. Yani refüj bile yandı. Orta refüj bile yandı.